Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün pide tatlısı yapacağız arkadaşlar. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Pide tatlı için 2,5 bardak şekerimi aldım tencereme. Üzerine 2,5 bardak su ekliyorum. Bire bir yapıyoruz. Şöyle ayarlama. Şekerimizi karıştırıyoruz erinceye kadar. Bir kaşık limon suyu ekliyoruz. Şöyle bu kadar yeterli. Şerbetimi ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatıp kapatıyoruz şerbetimizi. Bir baklava yufkamızı aldık. Böyle 150 gram tereyağım vardı. Erittim onu böyle. Şöyle birazcık gezdiriyorum. Yufkamızı ıslatıyoruz. Bir bardak irmiğim var. Şöyle birazcık irmik gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Tatlımızı şöyle büzüyoruz. Bu şekilde şöyle tepsimize alıyoruz. Kaldırıyoruz. Tatlımızı tepsimiz doluncaya kadar hepsini böyle yapıyoruz. Hem çok pratik hem çok lezzetli arkadaşlar. Tepsim doldu. Şöyle şu yanlara da iki tane koyayım. Boş durmasın. Birazcık uzun geldi. Şöyle keseyim burayı. Bir tane daha koysam yeterli gelecek. Evet, tatlım hazır. Şöyle kalan yağımı şu yanlarına dökeyim. Yanlarının yağı az gibi geldi bana. Geri kalan yağımızı da döküyoruz şöyle. Tatlımızı hafif fırına atıyoruz. Hafif kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Şöyle irmiğimi de böyle yarım bardak kadar kullandım.
Tatlım fırında pişerken ben de hemen sosunu yapıyorum. 2 tane yumurta. Bir çay bardağı şeker koyuyoruz. Şekerim erinceye kadar karıştırıyorum. Şekerle yumurtamı çırptım. Hemen üzerine bir bardak süt döküyoruz. Bir paket kabartma tozu ve bir çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz karışımımıza. Karışımımızı şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Tatlımız hafif kızarmaya başladığı zaman bunun üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Tatlım hafif kızarmaya başladı. Hemen hazırladığım sosu şöyle üzerine gezdiriyorum. Tatlımızı tekrar fırına atıyoruz. Nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Tatlım fırından çıktı. Soğuk olan şerbetini hemen üzerine gezdiriyorum. Şerbeti verdik tatlımıza. Tatlımızı 3 saat dinlendiriyoruz arkadaşlar.